Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim arkadaşlar ve hemen şöyle envanterine gidip baktığımızda bu kardeşimizin daha öncesinde Royal Pass hiçbir şekilde almadığını görüyoruz. Az bir UC yüklemesi yapmış vesaire vesaire ama Royal Pass alamamış ve şöyle şuradan da gösterecek olursam arkadaşlar bu kardeşimiz 5. sezondan bu yana oynadığını görüyorsunuz. Yani burada da görebiliyorsunuz onu. Yani ilk Royal Pass'ini alacağız. Umarım şöyle sandıklarından da güzel eşyalar çıkartabiliriz. Hatta şöyle gidip bir sandıklarına bakalım kaç adet biriktirmiş. Şöyle baktığımızda 150 adet premium sandığı var. Aşağıya doğru indiğimizde şunları birleştireceğiz. Onları hatta dur bir birleştirelim öncelikle. Etkinlik kısmından nerede tamamen yükseltilmiş. Şunları bir birleştirelim tamamen. Bunlar eskileri zaten artık açamıyoruz. O yüzden birleştirmemiz en mantıklısı. İlk geldiği zamanlarda eskileri de açabiliyorduk ama tamam. Bunları birleştirdik. Şimdi bir bakalım toplamda kaç adet sandığı var. Şunu da bir birleştirelim. Tamam. Bakıyoruz şöyle aşağıya doğru indiğimizde 156 adet premium sandığı var. Aşağıya doğru iniyoruz. 137 adet malzeme sandığı var. 116 adet de klasik sandığı var. Umarım güzel bir açılım olur. Dostlarım eğer bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bunları rica babında söylüyorum. Yani ister yapın ister yapmayın ki bunları yapmak tamamen ücretsiz. Bunları yaparak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Her neyse daha fazla uzatmadan bu kardeşimizin de UC'sini yükleyelim. İlk Royal Pass'ini açalım ve sandıklarını açmaya geçelim. Evet, UC yüklemesini gerçekleştirdim. Hemen şöyle gidip Royal Pass'ini açalım. İlk Royal Pass'ini 300 UC'ye şöyle haydi bakalım. 60 UC indirimle birlikte 300 UC'yi açtık. İlk Royal Pass'i hayırlı uğurlu olsun. Kapat diyelim. Tamam. Al diyelim. Şuradan UC'lerini seçelim. Yani daha ilk defa açtığı için çok da fazla ilerlemedi. Zaten Royal Pass'in, yeni Royal Pass'in başlarındayız arkadaşlar. Tamam. Şöyle geçelim bunları. Hemen şuradan envanterine gidiyorum ve klasik sandıklarımız neredeydi? Klasik sandık diyorum. Malzeme sandıklarımızdan devam edelim. Şöyle teklilerden bir başlayalım. Haydi bismillah. Teklileri önden yollayacağım önce. Tabi geçli bir şekilde açacağım. Her zamanki gibi malzeme sandıklarını. Hadi bakalım. Umarım şu gelir, umarım bu gelir demeyeceğim bu videoda. Umarım, umarım şu gelir diye diye getirttiremiyoruz artık. Yani bilmiyorum. Gelmesini tabii ki istiyorum güzel eşyaların ama öyle söylemeyeceğim bu videoda. Gelirse seviniriz. Gelmezse üzülürüz. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım.
Şu ana kadar kalıcı bir şey gelmedi herhalde malzeme sandığından da, eğer gözümden kaçmadıysa eğer. Eğer gözümden kaçtıysa süresini yorumlardan belirtirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum arada bir kalıcı bir şey geldi mi diye. Yani gelmedi herhalde ya. Gelmedi herhalde derken M4 deseni çıkarttık. Maskeli arı desenini çıkarttık. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Haydi devam ki. Sandıklar içerisinden gelmesi de ayrıca güzel oldu. Haydi. Bu geldiyse demek ki güzel bir açılım bizi bekliyor ha. Bence öyle. Bir de destans ya şu gelir mi demeyecektim. Az daha diyordum. Buradan da bu ikinci defa gelmiş. Gözümden kaçmış da olabilir. Kendisi daha öncesinde de açmış olabilir. Neyse şuradan 4 tane daha açalım. Bakalım ne gelecek buradan. Paraşüt geldi. Tamam. Başka ne gelecek? Bundan da ilk defa gelmiş. Tamam. Molotov deseni de geldi. Güzel, tamam. Tabii ki klasik sandığımıza geçtiğimizde her zamanki gibi yorumlardan taktik veyahut da totem belirten herhangi bir takipçimin yorumunu gene aldım. Şu anda ekranda da gördüğünüz üzere arkadaşlar Ömer isimli kardeşimiz bize yazmış ki abi beni de al lütfen abi, 100 gümüşe bas, 2 tekli geçsiz, bir onlu geçli aç, kesin efsanevi veriyor, seviliyorsun. Bakalım efsanevi veyahut da destansı çıkarsa bu kardeşimize de UC göndereceğiz. Sizler de yorumlardan bu şekilde taktik veyahut da totemlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi ücretsiz bir şekilde aşağıdan like tuşuna, yani beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bunları yapmak tekrardan söylüyorum, hep söylüyorum ama ücretsiz, bak ücretsiz. Bir şey kaybetmiyorsunuz yani. Ne yapacaktık? Geçsiz demişti. Geçsiz yapmamız için öncelikle şu askeri sandıktan bir tane bir açayım. Şuradan geçi bir kaldırayım. Tamam. Tekrardan şuradan çıkalım. Klasik sandığımıza bir gidelim. Klasik sandığımıza gittikten sonra 100 gümüş parçacığa basacaktık. 2 tekli geçsiz açacaktık. Bir de onlu geçli açacaktık. Tamam. 100 gümüş parçacık aşağıda olması lazım. Bastık. Tekrardan bakıyorum yanlış olmasın diye. 2 tekli geçsiz. Tamam. 2 tekli geçsiz. Vurdum. Bir tane. Geçe ellemiyorum hiçbir şekilde. Speed geldi ilkinden. Tamam diyelim. Şöyle bir tane daha yapıştıralım. Bir de onlu geçli vuracağız. Dur bakalım. Tamam. Onlu geçliyi nasıl vuracağız? Abi yanlış yaptık. Bak o ikinci oradan geçe basmam lazımdı. Olmadı. Tam taktiği yapamadık. Baştan yapacağız arkadaşlar. Şöyle klasik sandığa tekrardan gidiyorum. Kusura bakmayın tam uygulayamadım ama tam uygulamak için, tam bir şekilde yerine getirebilmek için böyle yapıyorum. Şöyle bir tane daha gene tekli yapıştırdım. İki tekli. Bir onlu geçli vuracağız. İki tekli geçsiz, bir onlu.
Tamam. Bir taraftan da Royal Pass arttı. Geç bunu. Şöyle bir tane daha tekli yapıştırıyorum. Geçsiz bir şekilde. Şuradan geçi basmayı unutmamam lazım bu sefer. O aklımda. Tamam. Geçe de bastım. Tamam dedim. Bir de onlu yapıştıracağız. Haydi bismillah. Hadi bakalım. Peynir canavarı seti geldi. Yani efsanevi geldi. Ömer isimli kardeşimiz de bizden 325 UC kazandı taktiği tuttuğu için. Hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa da. Tamam, güzel. Sevindim. Şuradan geçi kaldıralım. Onlardan devam edelim. Haydi bakalım. Güzel oldu. Ya seviniyorum bir taraftan ama cepten de para gidince üzülüyorum arkadaşlar. Pahalandı ya UC'ler. Haydi bakalım. Devam ki. Güzel güzel. Ya insanları sevindirmeyi seviyorum aslında. Her ne kadar paramız gitse de olur böyle şeyler. Elbet bir gün kazanırız. Elbet bir gün biz de yükselişe geçeriz. Tabii yükselişe geçtiğimizde bu kadar az UC yüklemeyeceğim, emin olun. Daha fazlasını yüklerim. UC fiyatlarında bir düşüşe gideceğim. Yeni alım yaptığım kişilerde 325 UC yüklemesi yapacağım arkadaşlar. Maalesef dediğim sebeplerden ötürü ama bu eski açılım, eski listeye aldığım kişilerden bir kardeşimiz olduğu için buna bir 690 UC yüklemesi yaptım. Sonrasında yeni alım yaptığım kişilerde dediğim gibi 325 UC yüklemesi yapacağım. Düşüreceğim fiyatları. Yani UC biraz düşüreceğim. Keşke şu izlenimlerimiz yükselse de daha fazlasını yüklesem, dediğim gibi 690'dan daha fazlasını yüklesem. Cebime göre davranıyorum ben de. Yani fazlasını yapamam. Kendimi harcayacak şekilde size bir ödeme yapamam. Sizlere açılım yapamam maalesef. Çok ağladık, tamam yeter. Sandıklara odaklanalım.
Okay.
Haydi bakalım. Ya bunları söylemeyi aslında pek sevmiyorum ama işte canım sıkılıyor arkadaşlar haliyle. Bazı durumlara canım sıkılıyor. Söylüyorum. Güzel. Peynir canavarının peynirli sırt çantası desenini de aldık. Bir de Muhsin desenini başlığında alırsak çok güzel olur. Haydi. Ha şu gelirse çok güzel olur demeyeceğim dedim, gene dedim bak. Durduramıyorum ki kendimi. Tamam. Söylemek yok başka. Tak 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 açacağım. Pantolon, ceket, speed, Speed. Gene bir boy dönüyor. Doktor elbisesi. Ceket. Buradan bir kaçma vakti geldi gibi. Sandıkları da bitirmiş miyiz? Herhalde bitirdik değil mi? Aynen. Sandıkları bitirmişiz. Son iki tane. Ben birleştirmeyi unuttum. Son iki tane değil. Dur bakayım. Şuradan. Bir 5 tane daha klasik sandığımız var. Hatta Royal Pass'ten de biraz parça gelecek. Onu sona bırakayım. Hayaller mi hayatlar mıya bırakayım. Premium sandıktan devam edeyim. Bir 25 tane de buradan açacağım dostlarım. Haydi bakalım. Garanti ödüllerimizi alalım. Yeterli olur. Gerisini bırakacağım kendisine. Garantiden ne verecek bize? Kask deseni. Tamam, iyi, güzel. Tamam, bir onlu daha yapıştırdım. Bakalım. Güzel elbiseyi verdi. Tamam. Bir de 5 tane daha açacağız arkadaşlar. Veya 10'lu mu açsam ya? Kendisi 25 tane açmamı istedi. O şekilde 25 tane açalım. Boş ver. 30 tane açıyordum son zamanlarda gene ama 3 tane garantiye alıp sonrasında gerisini bırakıyordum. Bir 5 tane fazladan açmış oluyordum ama. Neyse. Kendisi 25 tane açmamı istedi. Öyle yapalım. Fazlasını açmayalım. Haydi bakalım. Tamam. Bunlar da iyidir ya. İyidir, iyidir. Son garantiden bakalım ne gelecek. Biraz durgun duruyorum ama biraz üzerimde bir kırgınlık var. Ondan dolayı diyecektim ki güzel güzel. Kask deseni geldi. Tamam. Kötü eşya gelmedi premium sandıktan da. Evet, son olarak şuradan Royal Pass puanları arttığı için ödüllerini bir alalım. Tamam. Şuradan kupon parçacıkları vesaire de geldi. Şöyle bir çıkalım.
A few moments later.
Hayaller buz diyarı. Hayatlar 100 gümüş parçacık. Hayaller buz diyarı. Hayatlar 20 gümüş parçacık. Şu kardeşimizin dediği taktiği bir uygulasam mı? Ben 100 gümüş parçacığa gene bir tıklayayım şöyle. 100 gümüş parçacıkla açalım. Hayaller buz diyarı. Hayatlar gene 20 gümüş parçacık. Hayaller buz diyarı. Hayatlar can kurtaran tabanca deseni. Güzel olmayan bir desenmiş. İyi iyi iyi. Hayaller buz diyarı. Hayatlar speed. Hayaller buz diyarı. Hayatlar Tropik deniz şortu. Hayaller buz diyarı. Hayatlar taktik pantolon beyaz olanından. Hayatlar, hayatlar diyorum. Hayaller buz diyarı. Hayatlar ürkünç maske. Bitirdik. Sandıkları bitirdik arkadaşlar. Royal Pass'ini de 11 level yaptık. Son olarak oradan eşyalarımızı da aldık. Malzeme sandık, kupon parçacıkları vesaire geldi de onu da kendisine bırakıyorum ya. Evet, son olarak çıkarttığımız eşyalara şöyle bir göz gezdirelim. Şöyle bir premium sandıktan set aldık. Onun dışında klasik sandıktan şöyle bir set aldık. Taktiğini veren kardeşimizin taktiğiyle birlikte çıktı. Ona da 325 UC kazandırmış olduk aynı zamanda. Şöyle bir setimiz var. Şöyle bir setimiz var. Ondan sonra Royal Pass'ten gelen şöyle bir setimiz var. Vesaire vesaire. Hadi bu dursun bakalım. Pek hoşuma gitmedi bu Royal Pass ama sizin hoşunuza gitti mi arkadaşlar bu Royal Pass? Gene yorumlardan yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şöyle kask desenlerine gittiğimizde şöyle iki tane hatta üç tane yeni kask desenimiz var. Birisi premium sandıktan garantilerden gelen. Ha, ikisi de premium sandıkta garantilerden gelen değil mi? Aynen aynen, ikisi de premium sandıktan garantilerden geldi. İki tane kask desenimiz var. Onun dışında bir de Royal Pass'ten gelen var. Royal Pass'ten geleni yapıştıralım. Buna uyumlu duruyor. Çanta desenlerine gittiğimizde şöyle bir çanta deseni çıkarttık. Tabii ki şu setin çantası yani buna yakışıyor açıkçası ama şu kıyafete pek yakıştığını söyleyemeyeceğim. Buna şu yakışır mı? Beyaza beyaz. Bu iyi gitti gibi, bu dursun. Şunları geçtim geçtim geçtim. Silah desenlerine gittiğimizde bir Winchester desenimiz var. Onu da yapıştırdım. Royal Pass'ten gelen. Başka tabanca deseni çıkartmıştık. Onu yapıştırdım. Başka ne gelmiş? Otomatik silahlarda. Ha, M4 desenimiz gelmişti. Malzeme sandığından kalıcı olarak onu da yapıştırdım. Araç deseni gelmedi herhalde ya. Aynen, araç desenini alamamışız arkadaşlar. Çıkarttıklarımız bu kadar. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.